Hile hile.
Öyle yapalım. Hile hile.
Hile çocuk. Hem ghost hem hile.
Oha. Oha, hem ghost hem hile.
Anlıyorum, anlıyorum. Yukarı teleport attı. Anlıyorum.
Oha dur.
Emre abi siyah ekran, haberin olsun bak.
Ne siyah ekran.
Yo, düzeldi.
Şimdi düzeldi.
Hile hile.
Oha yukarı çıktı lan adam harbiden.
Hile çocuk. Hem ghost hem hile. Anlıyorum, anlıyorum. Yukarı teleport attı. Anlıyorum. Hem hile hem ghost. Tamam, tamam. Peki. Seni beyinsiz seni. Aptal seni.
Duvardan geçti lan.
Sen bir geri zekalısın.
Bayern 1998 abi. Hile. Oy.
Bunu alın Tuğkan'a gönderin.
Tuk.
Deyin ki Mito'nun selamı varmış.
Oha. <laughs> Mito'nun selamı varmış. Yok artık.
Oh shit, ben C4'de oldum. <laughs>
O Tuğkan mıydı o? Vurdu. Değildi değil mi?
Emir öldü.
Değildi.
Emir Emir gel C4'ümü kemir. Aa.
Emir Emir gel C4'ümü kemir ne ya?
İzle. Ve öğren! Tamam sakin, özür dilerim, birazcık fazla bağırdım. Fazla yükseldim. Gereksiz yükseldim biliyorum. Elinde galiba şey olacak. Tam Breaking Bad'le bağlandığı Cristiano Ronaldinho muyum lan ben?
Vurdu mu? <laughs> Vurdu mu? 12 kill.
Bunu vursaydım Cristiano Ronaldinho olabilirdim ama.
Vuramamış orada. Oy.
Bunda onların
<laughs>
Arkadaşlar.
base'de biraz aktif olmaları gerekiyor.
Çok iyi.
Missing Soketto'yu <laughs> kendi gemisiyle ezdi. <laughs>
Kendi gemisiyle ezdi. <laughs> Güm.
Oo kanka hepsi full açık koşuyor lan.
Kasu beni al.
Bot mu onlar? Değil. Oha vuramadı ya lan. Bak şimdi tak. Kafadan. <laughs> Oha. Psikopiga. Bu ne yapıyor? Smoke arıyor.
Neyi köklüyor burada?
Oha, smoke'un içinden vuruyor lan.
Bro, I have 1 HP. Please don't kill me, man. I have 1 HP, bro. Why you try to kill me?
1000 days.
Okay.
Oy, pompalı çok iyi ya bu yakın fight'ta.
Bak.
Yakın fight'ta gerçekten çok iyi bu arada.
Ne olur ezme, ne olur ezme, ne olur ezme. Allah belanı vermesin.
<laughs>
<laughs> Ya of ya. <laughs> Bir de gülüyor eşek.
Ben sana şurada net gebermiştim. Çıkmadan.
Aa bu iş bak, bu iş yaş. Şu an çok geç başladım oyuna. Neyse sıkıntı yok kardeşim. Benden daha daha yavaş.
Zıplayıp camdan vuracak sandım ha. Güzel. Aga be.
Yağmurlama olmadı ya.
Normal mod ama ya.
Sıkıyor lan.
Ezdi mi lan? Ezdi. Görmeden ezdi. Görmeden ezdi.
Oğlum ne oluyor? Kim? Ne anlatıyorsunuz ya?
Görmeden ezdi lan. <laughs>
Aa! Gücüm anlatçay.
Güzel vurdu. Şila. Durdular. Geliyorlar. CurzN. Vay yazmışlar bir de. <laughs> Uğur. Aa, takip et beğen. Oy! Köprüde düşürdüm, köprüde. Oy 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 oy. <laughs> Vay abim be. Abi geliyor ya ufak ufak PUBG'den. Gelecek herhalde böyle böyle.
Tekin üstümde.
Vetap seni salacağım abi.
Kim yapıyor bilmiyorum bu editleri ama yakalamışlar yani, almışlar onu.
Abi çok iyisin sen ya.
Aa, yanlışlıkla
Bu kim? Rane.
<laughs>
Ya bu çocuk hem bencil hem sakar ya.
Kit olan var mı? Kit olan var mı? Gülmeyin.
Tamam lan var, ben de veririm bir tane.
Tere Makarov. Oy, o da güzel. O da güzel, o da güzel.
He's super weak, far away.
Danuk. İzliyorum bunu da ya, takip ediyorum.
Wait, what? Wait, what?
Saniyesinde kaldırdı, gördün mü?
Wait, what was that? I don't have anything. I've got nothing. He's lit.
İlk yardım kiti var ya bir tane böyle.
Bu da iyi oynuyor ya. Partner direkt.
Oh my god.
Oy.
Okay, he's here.
Peki Jackie.
He's here. And we just
Aa üst. Aa adam görmedi. <laughs> Görmedi lan adam. Planörle uçuyor son alan. Son alanda planörle uçuyor adam. <laughs> Çok iyi. Oo, planörden alıyor. Oy, bu da güzel. Bu da güzel. Kimmiş bunlar abi? Biz bunları takip edelim ya. Duf.